Günler değerli Günebakış izleyicileri, ee, bir program konuğumuz var. Ee, Trabzon'un yetiştirdiği değerli e, iş insanlarından e, Sayın Ayhan Sürmen. Hoş geldiniz Sayın Sürmen.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, iyi. Siz nasılsınız?
Ben teşekkür ederim. Evet, e, Ayhan Bey her zamanki o pozitif e, dünyasıyla e, program konuğumuz. Ayhan Bey'le Ticaret Sanayi Odası seçimlerini konuşacağız. Zira Sayın Sürmen e, bu dönem e, aday olmayı düşünüyor. E, Allah nasip ederse bir seçim sürecine hazırlanıyor. E, nereden çıktı Ayhan Bey? Siz yani böyle bu şehirde şehrin sorunlarına çok eskiden beri vakıf, e, sivil toplum örgütlerinde yetişmiş, e, başkanlık yapmış, platformlar kurmuş, e, olayları e, takip etmiş. E, ama bir dinlenmeye çekilmişken geri dön, geri mi dönüyoruz? E,
Dinlenmeye çekilmişken kısmını açalım.
çıkalım, açalım peki.
Çünkü dinlenmeye çekilme değil, gelişmeye, e, gelişmeye gitmek için Ankara'da yoğun bir iş e, hayatının içine girdik.
Gelişmeleri takip etme mi? Hı.
Yani tabii Ankara, Ankara, Ank- Ankara'da e, şu an savunma sanayinde görev yapıyorum, iş yapıyorum.
Ya Ankara'ya gittiniz. Ankara'ya gittiniz. Tamam. Yapıyorsun.
Dolayısıyla e, çelik kubbenin altına yeni yapılan silahlardan birini de hasbelkader yapmaya çalışıyoruz Ankara'da.
Ve bu vaziyette Trabzon'a dönmek istiyorsun. Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı'na.
Şimdi şöyle, e, sonuçta biz gidip fabrikada sistemin başında durup da e, üretimi yapmıyoruz. Üretim sonuçta fabrikanın yaptığı şey. Biz ancak yönetim kurulu kararlarını alıyoruz. Ayda bir veya iki kere yönetim kurulu toplantılarımız oluyor. E, bunun dışındaki hayatımızda tabii, tabii, tabii şirket yönetiyor.
Yani bir şirket, o zaman bir şirket kurdu, o şirket yönetiyor. Evet, tamam, tamam.
O şekliyle beraber biz yönetimiz.
O zaman Trabzon'u silemediniz kafanızdan mı?
Benim Trabzon'u unutmam mümkün değil.
Mümkün.
Trabzon'a e, herhalde kendi e, jenerasyonumda en çok katkı koyan insanlardan biriyim. Ama Trabzon'daki <laughs> teşekkür ediyorum.
Biz de, biz de tanıklık edelim ona. Eyvallah, eyvallah, evet.
Şimdi Trabzon, Trabzon'daki e, dört seneye yakın oldu. Hemen hemen üç sene iki ay falan. E, gelişmelerden eğer esnaf arkadaşlarımız Trabzon'da çok mutluysa e, biz de mutluluklarını bölmeyiz. Ama Trabzon'dan bize gelen e, bundan yaklaşık beş altı ay önce arkadaşlar, abi Trabzon'un sana ihtiyacı var demeleri üzerine biz de böyle bir şeye girebilir miyiz diye bir çalışma programı oluşturduk. Dört kişilik bir çalışma ekibi kurdum. Trabzon, işte biz iki bin onlu yıllarda Ticaret Sanayi Odası'nı bıraktık. O gün, şimdi iki bin yirmi altı, bugüne kadarki süreçte Trabzon ne yapmış, ne kazanmış, ne kaybetmişi irdeledik, araştırdık.
TÜİK verilerine göre Trabzon iki bin onlu yıllarda otuz dördüncü sırada ekonomik olarak, bugün ise elli, elli dördüncü sırada ki önümüzdeki yıl çıkacak da elli altıncı sırada.
elli üç.
Yani şu an bir, bir yıl arkadan, bir yıl arkadan verildiği için evet elli altıncı sırada.
iki bin yirmi beş rakamları. iki bin yirmi beş rakamları yani.
Dolayısıyla biz Trabzon'a neler katabileceğimizi oturduk, tartıştık. Çok büyük projeler hazırladım. Yani Trabzon'un geleceğine dair çok büyük projeler hazırladık. Bir de üyelere dokunmak açısından sosyal olarak da çok derin projeler hazırladık. Ve bu projeleri biz Trabzon'u bütün üyeler ve Trabzon halkı, Trabzon'un akil insanları hep beraber yönetecek olduğumuz şekilde bir oluşum oluşturuyoruz.
Sizi Trabzon'da yakından tanıyan bir gazeteciyim ben. Ee, sizin sivil toplum örgütlerinde Makine Mühendisleri Odası Başkanlığı'ndan itibaren kurduğunuz platformlarda bu şehir için yaptıklarınızı Ticaret Sanayi Odası'ndaki yine arkadaş grubuyla birlikte bu şehir için e, vasıflı bir mücadele, bütün bunlara e, en azından yaşamış bir gazeteci olarak ben şunu söylemek istiyorum. Sayın Sürmen, o dönemde yaptığınız mücadeleyle şimdi yapacağınız mücadele aynı şey değil. Şu anda bir nevi e, belki de Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı'nda söylediğiniz bir mücadeleye girmek için iktidarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani yolculuğunuzun farkında mısınız?
Yani Trabzon'un geleceğini planladığınız bir yerde iktidar da sizin yanınızda olmak zorundadır.
Olmuyorsa, olmazsa, farklı bakıyorsa, farklı bakarsa,
O olmuyorsa ya ya şimdi ben, ben şöyle söyleyeyim. Ben e, Ayhan Sürmen olarak her şeyi her şeyi, bunu siz çok şahitsiniz. E, var olan iktidarla çözmeye ilk önce çalışırım. Çalışan bir insanım. Ama iktidarın yanında olmadığı şeyi toplumla paylaşırsın. Toplum iktidarı yıpratmak amaçlı asla olmaz bunlar. Ama iktidarın hataları varsa iktidarla beraber yürümek zorunda değilsin ticaret sanayiden sonra. Ben bu cümleleri kurarken belki iktidar partileri veya gelecekte iktidar olacak olan partiler ya biz Ayhan'a hükmedemeyiz, İşte o zaman biz Ayhan'ın yanında olmayın düşüncesinde olabilirler. Ben Trabzon halkının benim yanımda olmasını istiyorum. Trabzon'un iki bin on yılından iki bin yirmi altı yılına kadar geçen süreçteki bu başarısızlığı sadece Ticaret Sanayi Odası'nın yönetimine yüklemek yanlış olur. Demek ki Trabzon'da sistemde bir yanlışlık var ve bu sistemi yöneten insanlarda bir yanlışlık var.
ama Ticaret, Ticaret Sanayi Odası da bunda mesul değil mi?
Çok, çok fazla mesul ama sadece mesul değil anlamında dedim ben yani.
Sadece o değil, evet, evet o değil.
Fazlasıyla önce yönetimler mesuldür.
Bu şehirde milletvekili Ticaret Sanayi Odası Başkanı'nı tehdit etti bir zamanlar. Ve sessiz geçiştirildi bu.
Ben e, şöyle diyeyim, e, Ben şahıs olarak az buçuk tanıyorsanız ben kimseye boyun eğmem. Eğer odanın çıkarları bu Trabzon halkının çıkarlarıyla eşdeğerse, eğer milletvekili de o konuda haksızsa, ben net olarak söylüyorum, ben kimseye boyun eğmem. Burada yalandan yere yalakalık yapıp da ya siyasi iktidarın da desteği benimle olsun e, talebinde bulunmak en kolay.
Olmuyor.
Yani şu an şu an buradan çok rahat bunu bunu söyleyebilirim ama bu şu anlama gelmiyor.
Bu saatten sonra buna gerek de yok. Bu saatten sonra buna gerek de yok.
Biz burada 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 eğer e, bir kavga yaşanacaksa önce kendi içinde, yani senin eğer siyasetçin hata yapıyorsa önce siyasetçinle beraber oturup kapalı kapılar arkasında bu şehrin geleceği için doğruları tartışılsın.
Kavga edelim anlamına da gelmiyor.
Ama eğer ikna yoksa ortada, o zaman ikna olmayan yeri toplumsal harekete dönüştürmek zorundadır sivil toplum örgütlerinin başkanları. Ben Makine Mühendisleri Odası Başkanı iken bunu defalarca yaptık biz. O zaman iktidar farklıydı. Bizim o zamanki dönemde başörtüsü için neler yaptığımızı siz daha iyi biliyorsunuz, şahitsiniz.
Eyvallah. Yani bir sivil toplum örgütünün yapması gerekenleri yaptınız.
Yani, yani yaptık o zamanki dönemde. Niye? Çünkü doğru olan şeklinin ne olduğuna inanıyoruz diye yaptık. Dolayısıyla biz Trabzon adına doğruların paylaşımını eğer vekillerimizle yaparsak gurur duyarız. Bunu da açıkça çıkarız. Vekillerimize teşekkür ederek, il başkanlarımıza teşekkür ederek açıklarız Trabzon adına. Ama eğer yapamıyorsak da o zaman üstümüze düşen görevi de yapmak zorundayız.
Peki, başarılar diliyoruz. Daha sonra zaman zaman beraber olacağız inşallah.
Teşekkür, teşekkür ediyorum.
Yani süreci biz de takip ediyoruz.
İnşallah Trabzon için hayırlısı olur.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.